8'de Sağlık TV8'de tüm hızıyla, tüm enerjisiyle devam ediyor. Şimdi konuğumuz Özlem Posbaşoğlu. Kendisi zayıflama uzmanı. Tam da zamanında değil mi? <laughs>
Evet.
Kesinlikle. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Valla bizler deyiz. Soracağımız çok sorular var.
Değil mi?
Özellikle kiloyla, zayıflamayla, evet.
Hele de konu zayıflama olunca.
Değil mi? Evet.
Malum pandemi dönemi. Şu anda sizi duyanlar ekrana daha çok yakınlaşmaya başladılar.
Kesin.
Çünkü hepimizin derdi şu anda. Gerçi senin öyle bir derdin yok ama biz o dert sahiplerinden <laughs> biriyiz.
Koruma benim de, evet. Evet.
Kilo malum.
Kilo, evet. Evlerdeyiz.
Evet.
Uyku düzenimiz değişti.
Hı hı.
Hareketsiz kaldık. Beslenme alışkanlığımız değişti. O yüzden bu süreçte tam tersi, bu süreci aslında kendimize biraz daha dikkat ederek en iyi şekilde atlatabiliriz diye düşünüyorum.
Siz de bir örnek olarak burada karşımıza gayet fit bir zayıflama uzmanı görüyoruz. Dolayısıyla tüm söylediklerinizi böyle pür dikkat dinleyeceğiz eminim ki.
Kesinlikle.
Şimdi zayıflamanın bu zamana kadar birçok versiyonu anlatıldı. İşte şu cihaza gir zayıflatır, şu ürünleri kullan zayıflatır, şu çay, bu diyet vesaire derken şimdi yeni bir teknolojiden bahsedeceğiz. Sizden bunu dinlemek istiyoruz. Sizin uyguladığınız bu teknoloji nedir, nasıl bir şey ve diğer zayıflama uygulamalarından farkı ne?
Bu yöntemi Türkiye'ye 5 yıl önce getirdim. Hatta bir plastik cerrahın talebi üzerine yöntem Türkiye'ye giriş yaptım. İlgi o kadar yoğun oldu ki yani başlar başlamaz ben şunu anladım. Türk kadınları, hatta Türk erkekleri, Türkler gerçekten faydalı ve gözle görülür sonuç veren yöntemlere adeta aç bir milletiz.
Hı hı.
Yöntem ilk seans itibariyle hemen etkisini göstermeye başlıyor. Buzla -40 dereceyle yağları dondurarak kıran bir zayıflama yöntemi uyguluyoruz. Şimdi bu yöntem hem çok konforlu, hem sıfır yan etki, hem de ilk seans itibariyle o ihtiyacımız olan motivasyonu size veriyor, size sağlıyor. Dolayısıyla motivasyon dolu bir süreç başlıyor ilk seans itibariyle. 15 günde bir seansları gerçekleştiriyoruz. Hiçbir yan etkisi yok. Dediğim gibi yan etkisi olmadığı için vakum kullanmıyoruz, enjeksiyon kullanmıyoruz. Oldukça konforlu bir şekilde estetik problemleri düzeltiyoruz.
Şimdi buz dedi, fark ettin mi Şenol?
Evet, orada dikkatimi çekti.
-40 derece dedi.
Evet.
Eksi 40.
Yani üşüyor muyuz bu teknolojide?
Yöntem sadece yağ dokularını tespit eder ve yağları dondurur. O yüzden aslında buzla işlem gördüğünüzü hissetmiyorsunuz diyebilirim.
Heh, tamam.
O yüzden oldukça konforlu bir işlem olduğunu üzerine basa basa söylüyorum. Çünkü mesela işlem esnasında uyuyan danışanlarımız bile oluyor. O yüzden bu konuda asla, asla yağlanma problemi olan her bölgede de işlemi uygulayabiliyoruz.
Yani ağırlı bir işlem değil. Buradan direkt onu anlıyorum çünkü. Evet.
Mesela karın, göbek, basen, kol, hatta gıdı bölgesinde işlemi uyguluyoruz. Çok göz önünde olan danışanlarımız bile mesela hemen seanstan sonra normal hayatınıza dönüyorsunuz. Hiçbir problem olmuyor.
Harika.
Peki ben daha önce anlatılan birkaç tane teknolojide şunu duymuştum. İşte bu uygulama yapılıyor, bir takım şeyler sürüyoruz, sonra işte folyoluyoruz, işte bir şeyler oluyor, bir 4-5 saat onu çıkarma diyoruz, hemen duş alma diyoruz, eve ürün gönderiyoruz, işte şunları kullan falan diyoruz. Burada süreç tam olarak nasıl? Bize onu anlatabilir misiniz? Biri geldi, zannediyorum bölgesel durumuna göre işte kaç seans gelmesi gerektiği belirleniyor sizin tarafınızdan önce kontrollerle. Nasıl geçiyor o seansın süreci?
Biz sadece bu işin uzmanlarıyız. O yüzden zayıflamayla alakalı, kilo problemleriyle alakalı her türlü probleme cevap verebilecek donanıma sahibiz.
Hı hı.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Kişi geldiği ilk gün elektronik ölçüleri alınır. Beklentileri tam olarak tespit edilir. Çünkü mesela estetik bir problem. Kişi kendini aynada nasıl görüyorsa biz ona dokunmalıyız. Sadece bizim bakış açımız değil, onun istekleri doğrultusunda bir program düzenliyor ve elektronik ölçülerden sonra mezur ölçümü de alıyoruz. Hemen seanstan önce ve sonra tekrar elektronik ölçüler alındığı zaman net bir şekilde görebiliyoruz dondurulan yağ miktarını, vücuttan dışarı 15 gün boyunca dışarı gönderilecek yağ miktarını da tespit etmiş oluyoruz ilk seans itibariyle.
Harika.
Yani o yüzden diğer işlemlerdeki en büyük fark burada zaten. İlk seansta biz o farkı hissettiriyoruz kişiye.
Yani kişi tabii tek seansta bir fark görünce heyecanlanıyordur.
O yüzden buna bir yeni nesil zayıflama
Diğerlerine de. Hı hı.
Evet.
yöntemi diyoruz bunlara da.
Hı hı.
Tek seansta dondurulan yağ miktarı vücuttan dışarı 15 gün boyunca doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılacak. Yani bu süreçte su tüketimi çok önemli.
Hı, tabii.
Çünkü seans evet belki yarım saat sürüyor ve iki seans arasında 15 gün bekleme süreci var. Neden? O süreçte dondurulan yağları dışarı gönderiyoruz. Yani asıl zayıflama süreci aslında bizden ayrıldığında başlıyor danışan için.
Hı hı.
O yüzden o kıymetli 15 günü en iyi şekilde değerlendirmek için 2,5 litre su çok önemli.
Tabii. Yani oradan çıktıktan sonra sizdeki işlemden sonra ha ben tamam zaten yağlarım dondu, kırıldı, ben değil mi?
Hemen aklınıza o geldi değil mi? Kebabı yiyeyim falan.
Yerim, içerim falan böyle bir hayatta yok tabii ki yani.
Hı hı.
Yani zaten sağlıklı beslenme programı olmadığı sürece bir kişinin alışkanlığında kalıcı kilolar vermek de mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani mesela siz oldukça fitsiniz ama dikkat ediyoruz kendimize, değil mi?
Tabii, yoksa olmuyor.
Benim için de bu geçerli.
Hı hı.
Bunun pazarlığı yok. Spor yapsak da yok. Suyumu içtim ama beslenmeme dikkat etmiyorum desek olmazsa olmaz. Sağlıklı beslenme. Neden? Dondurulan yağların vücuttan dışarı atılabilmesi için vücuda yeni yağlar girmemesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani havuz sistemi gibi havuzu bir yerden boşaltıp yani bu şekilde örnekler vererek anlatıyoruz.
Bir yerden değil mi?
Çünkü insanlarımız bazen tamam ben cihaza girdim, Bu iş burada bitti olmaması lazım. Mesela o yüzden bazen hikayelerini dinliyoruz. Çünkü her kilonun bir hikayesi oluyor. Bakıyoruz liposuction olmuş, 3 yıl sonra bir daha olmuş, karın germe olmuş. Aslında problemin temel kaynağını düzeltmemiş.
Hı hı.
Beslenme düzeltilmediği sürece evet biz ciddi anlamda yağ oranını azaltmak için zaten bir uygulama başlatıyoruz. Ancak beslenme çok önemli. Yeni yağların oluşmaması için en azından.
Ya ben bu tarz teknolojileri destekliyorum. Neden? Kişilerin işte o sağlıklı yaşama geçebilmesi için bir takım motivasyonlara ihtiyacı var. Gözle görülür bir farkı yaşadığı zaman kendi de bence dikkat etme şeyini görüyor. Çünkü bakıyor ki orada bir fark var. İlgileniyor, işte aranıyor, soruluyor, şöyle ye böyle yap deniyor falan. Evde de dikkat ediyordur. Bir de güzel yanı şu, 15 gün sonra gidecek oraya ikinci seansa. Sen ne yaptın diyecekler. Hani orada da bunu devam ettirmek için bir farkı gördükten sonra onu devam ettirmek için de kişi motive olur.
Evet, dahasını istiyorsunuz.
Tabii.
Çünkü mesela biz hep söylüyoruz, dar bir pantolonla gelin, dar bir kıyafetle gelin ki o farkı hem görün hem hissedin.
Hı hı.
O yüzden bu motivasyonla bizden ayrıldığınız zaman yani başarmama gibi bir şans bırakmıyoruz kişide. Ve siz danışan ayrılmadan önceki elektronik ölçülerinde net bir şekilde gördüğümüz için hani 15 gün sonra daha fazlasını bekliyoruz anlamına geliyor.
Hı hı.
Çünkü o yağlar 15 gün boyunca atılmaya devam edecek.
Aslında bu yaptığınız çalışmalarda ben şunu görüyorum. İnsanlara evet bir kilo verdirme programı yapıyorsunuz ama sağlıklı bir yaşam da başlangıcı oluyor onlar için de.
Tabii.
En önemli etkenlerden biri de bu aslında. Sağlıklı, doğru beslenmeyi öğreniyorlar. Onu tavsiyelerde bulunuyorsunuz onlara. Ve tabiri caizse fıstık gibi bir yaşama devam ediyorlar kendileri. Sağlıklı.
Ya bir de çokça yöntem var ya, en başı bu bir diyetisyene gidiyor mesela.
Kesinlikle.
Belli bir kilo hedefi var ya da bölgesel yağları var. Bunlardan kurtulmak için gidiyor. İşte listeler hazırlanıyor, şu yiyecekler bunlar filan ama daha başından eğer gidilecek bir nokta varsa yorucu gelebiliyor. Ertesi gün bunu bozabiliyor kişi. Ben de anlayabiliyorum böyle kişileri.
Hı hı.
Hani genelde şey derler, sen tabii zayıfsın, anlamazsın falan. Ben anlıyorum gerçekten ve kolay olmuyor.
Evet.
O bilse zaten yemez yani ya da yapabilse ama bir motivasyon gerekiyor. Bence orada da motivasyon işte görsel o incelmeyi gördüğü zaman motive oluyordur diğerine de dikkat etmekle ilgili.
Tabii. Kesinlikle zaten aslında şaşkın bir şekilde ayrılıyorlar bizden ve o motivasyonla dediğim gibi genelde biz başarıyı yakalamama gibi bir şansı olmuyor. Bir de şu çok önemli. Mesela bize gelen danışanların %90'ı daha önce bir diyet denemiş, kilo alıp vermiş. Yani bir hikayesi var konuyla alakalı. O yüzden mesela diyorlar ki ben 8 kilo versem, 10 kilo versem de göbeğim duruyor, basenim bir türlü gitmiyor.
Hı hı.
Çünkü dirençli bölgelerimiz olabiliyor. Biz o noktada çok başarılıyız.
Hı hı.
Çünkü bölgesel anlamda müdahale ettiğimiz zaman o bölgelerde yarattığımız travma buz sayesinde hemen etkisini gösteriyor.
Hı hı.
Ki en çok bilineni de sektörde, yani bu alanda soğuk lipoliz bir dönem çok popülerdi özellikle. Yani her noktada ya da neredeyse bir dönem bölgesel yağlanma problemi yaşayan kadınların birçoğu bunu denediler. Bunun ondan farkı nedir? Yani anlattığınız biraz benziyor gibi geldi.
Tabii ki. Aslında tek ortak noktası buzla işlem yapıyor oluşu. Soğuk lipolizde kullanılan bu vakumlu bir başlık vardır. O başlık bir kere sınırlı bir bölgede müdahale etme şansı bırakıyor. Ve vakumladığı için ciltte travmalar yaratabiliyor. Biz
Ağrı, yanma, ağrı.
Hatta yanma riski olabiliyor.
dalgalanmaları gözlemliyoruz. Birçok kişide bunu gördük maalesef ve sonra bunu düzeltme imkanı da olmuyor. Ben her zaman şunu savunurum. Estetik bir müdahale için kişiye zarar verecek, zerre kadar bir risk alabilecek bir durum yaratmam. O yüzden az önce dedim, biz sadece zayıflama yapıyoruz çünkü biz bu işin uzmanlarıyız. Cilt bakımı bile mesela başka alternatif uygulamalar asla yapılmaz bizim merkezlerimizde. O yüzden soğuk lipolizdeki vakumlu yan etkileri, enjeksiyon bunlar bu uygulamayla yok. O yüzden hem konforlu hem sıfır risk, kimyasal dahi kullanmıyoruz. Kullandığımız tek ürün bir su bazlı ultrason jeli. Yani alerjik bir reaksiyon dahi söz konusu olamaz.
Peki birçok insan işte o bölgesel yağlanmadan dolayı kilo verse bile oralarda böyle sarkmalar, gevşemeler, deformasyonlar oluyor. Anlattığınız bu teknik sıkılaşmayı da sağlıyor mu?
Farklı programlarımız var. İlk gün elektronik ölçüler alındıktan sonra kişiyle sohbet ediyoruz. Kendini nasıl tarif ediyorsa bana göre belki sıkılaşma ihtiyacı vardır ama belki ona göre yoktur.
Doğru.
Olmayan bir problemi uyandırmamak adına ama eğer böyle bir ihtiyaç hissediyorsa kendisinde sıkılaşma ve yağ kırmayı aynı anda yapıyoruz. Mesela benim cildim, vücudum sıkı, ben sadece incelmek istiyorum, zayıflamak istiyorum diyorsanız yağ kırma işlemi sonrasında vücudunuzda bir sarkma oluşmaz. Çünkü bu işlem kas kitlenizi yükselten bir uygulama. Yani kastan kaybetmediğiniz için sadece yağ oranını düşürdüğümüz için vücut aynı dokuyu muhafaza edebiliyor. Ancak ben baştan zaten sıkılaşmak istiyorum diyorsanız yağ kırma işlemini sıkılaşma programıyla aynı anda yapıyoruz.
Ki bu çok güzel bir şey çünkü birçok diyette bazen kilo veriliyor ama kastan veriliyor. Yine o yağ bölgesel fazlalıklar görünüyor.
Evet, zayıfladığını düşünüyor, kilo verdim diyor ama bedenim değişmedi diyor mesela.
Evet.
Bizde ise şöyle bir örnek vereyim. 2 kilo yağdan verdiğiniz zaman bir beden incelmiş görünürsünüz. Oysa ki bir beden zayıflamak isterseniz bu klasiktir, 5-6 kilo minimum vermelisiniz bir diyetle. Çünkü o 5-6 kilonun içerisinde su da gidiyor, kas da gidiyor. Burada verilen kilolar yağdan gittiği için çok belirgin oluyor.
O yüzden uygulamanın ciddi anlamda desteği oluyor.
Uygulamada acı yok dediniz. Yani ne kadar süren bir seanstan bahsediyoruz?
0. Bölgesel yağ kırma işlemi 30 dakika sürüyor. Ben bölgesel değil 2-3 bölge aynı anda istiyorum diyorsanız o zaman sizi farklı bir programa alıyoruz. En üst düzey programımız. Daha genel bir çalışma yapıyoruz. 2-3 bölge aynı anda müdahale edebiliyoruz.
Tam onu soracaktım. Yani aynı anda gelip hani örnek veriyorum karın bölgesi için geldik işte veya basen aynı anda olabiliyor.
Evet, evet.
İyi bir şey. Çünkü bir o bitsin ondan sonra ona başlayayım demektense aynı anda olması çok güzel.
Veya şöyle oluyor, basenim için geldim diyor mesela hanımefendi. Baseni bayağı inceldikçe bu sefer diyor ki artık diğerleri dikkatini
Ha, diğerlerini de görüyor artık. Şuraya da biraz.
Tabii göze batıyor onlar da.
çekiyor. Oysa ki o problem zaten vardı ama biz kendisinden gelsin istiyoruz o talep. O yüzden evet, evet.
Motive ediyor işte. Peki erkekler, kadınlar oran nasıl? Kimler daha çok tercih ediyorlar?
%30'u erkek danışanlarımızın. Bu çok güzel bir şey. Erkek, bence evet,
Bence oran artacak. Özellikle bu karantinadan sonra
Evet.
evet.
neredeyse %50-50'ye gelecek oran.
Zaten karantinadan sonra her şey değişti.
Değil mi?
Evet.
Peki bu seanslardan sonra özellikle su içmenin yanı sıra şunlara da dikkat edin dediğiniz şeyler var mı? Böyle bir diyet listesi veriyor musunuz?
Az, evet.
Nasıl ilerliyor orada 15 gün?
Bakın mucizevi bir diyet aramayın. Sağlıklı beslenmeden gerçekten kalıcı kilolar vermek için bu bir yaşam tarzı haline getirilmeli. Sağlıklı beslenme de nedir? Bunu bazen danışanlarımızın özel diyetisyeni de oluyor. Hep aynı noktada hemfikir oluyoruz.
Hı hı, tabii.
Vücuda yeni yağlar oluşturacak gıdalar vücuda girmemesi gerek.
Hı hı.
Klasik karbonhidrat, bunlar belli.
Protein yiyeceksin, yeşillik yiyeceksin.
Şeker, protein ağırlıklı beslenelim. Hem tok açlık hissetmeden zayıflayalım, hem sıkı bir vücutta zayıflayalım.
Hı hı.
Ve kalıcı kilolar vermek için kural hiçbir zaman değişmedi ve değişmeyecek.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi vakit nasıl geçti anlamadık. Bu dönemden midir nedir? Çok da talep var ya, biz de böyle merak.
Evet. Bir de çok sevdiğimiz de konular, yani zayıflama özellikle seyircilerimizin de en çok sevdiği konulardan bir tanesi.
Evet. <laughs>
Hı hı. Tekrar sizi ağırlamaktan keyif duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ben.
Özlem Posbaşoğlu bizlerleydi. Kendisi zayıflama uzmanı. Bugün yeni nesil, yeni teknoloji bir zayıflama sisteminden bahsettik. Merak ettiğimiz her şeyi sorduk. Başka bir seansta yine devam ederiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Bizden ayrılmayın.